Profesör kanalına hoş geldiniz. Benim adım Yusuf. Bugün karşınızda yeniden hoi4 ile beraber. Hoi4'çüler bir süredir videosuz kaldı, kusura bakmayın. İtalya oynuyorum abi bir süredir. Bu ülke gerçekten çok bozuk, inanılmaz güçlü. Bugün ise Türkiye oynayacağız. Türkiye oynamamızın sebebi ise aslında şu. Ben İtalya oynarken bir şey fark ettim abi. İtalya gerçekten güçlenmek için gereken her şeye sahip. Ve biz bugün İtalya'ya sahip olacağız. Doğru diyorsunuz abi, İtalya'yı alacağız. Peki nasıl yapacağız bunu ve önceki aldığımız şeylerden nasıl feragat etmeyerek yapacağız? Abi çok basit, izleyin. Evet abi, başlangıçta aldığımız division'ları dizdikten sonra en büyük farkımızı gösteriyorum. Bu seride erkenden seri oldu bak bir anda. Erkenden asker basacağız abi. Bir sürü asker indirmemiz lazım. Oyunun ilk başında inmesine gerek yok da ilk savaşımızdan önce inmeleri gerekiyor. Yapacağımız şey Arnavutluğa girmek ve İtalya'ya girmek olacak. Ama öncesinde normal rotamızda takip edeceğiz. Bulgar Yugoslavya yapacağız. Yugoslavlarla savaşmadan önce Arnavutluğa dalacağız. Göreceksiniz zaten bayağı bir şeyler olacak. Şimdi o zamana kadar geçecek olan süreyi ben oynayacağım abi. Çünkü zaten bu kısmını daha önce görmüş olmanız lazım. Turan videosunu izlediyseniz. İzlemediyseniz izleyin. Kontrole basılı tutup şunları seçerseniz sadece gemileri seçiyor. Bunlara basıp şurada kontrol shift sol tıklarsanız çalışana kadar, pardon 3 seviye olana kadar trainliyor bunları. Size iki tane ilginç bilgi verdim. Ben şimdi sizinle birazdan görüşeyim. Evet abi, bu noktada Atatürk'ün hastalığı baş gösterdiği anda biz aslında onu yavaştan görevden almak için hazırlık yapmalıyız. Bu noktada şunu yapacağım ki süremiz birazcık daha olsun. Buff'larını koruyabilelim Atatürk'ün. Abi bu noktada kesinlikle çok güçlü buff'ları var. Tutmak istiyoruz. Hayatta her türlü tutmak istiyoruz. Ülkenin başında da olabildiğince uzun süre tutmak istiyoruz. Ama yolladığımızda başa faşist lider geçmesi için de birazcık daha süreye de ihtiyacımız var. En azından onu kesinleştirmek için. Muhtemelen geçecek yani ama noktada öyle yapacağız yani. Bu noktada Recep Peker'in geçmesini istiyoruz abi. Fevzi Çakmak'ı da geçirebiliyorsunuz başa ama bence daha güzel olmuyor. Buff'ları çok güzel değil. Daha çok defansla ilgili bir şeyler veriyor size. Ülkenin saldırı altındaysa onu seçebilirsiniz. Burada ise Recep Peker bize daha çok endüstriyle alakalı şeyler verecek. Bu da aslında istediğimiz bir şey. O yüzden süper. Burada Form Red Shirts'ten sonra normalde direkt şuraya gideriz abi. Şu kısmı yaparız. Bu noktada bunu ilk önce yapacağım. Bunu ilk önce yapmamın en büyük sebebi savaşı en erken olabildiğince açmak istememiz. Aslına bakarsanız bunun yerine şu ikisini yapıp ondan sonra da buna gidebilirdim. Aynı şey olurdu. Hatta birazcık kayıp bile var bu noktada ama ben kesin almak istiyorum abi. Olabildiğince hızlı bir şekilde yapmak istiyorum o yüzden bunu. Onun dışında inşaatlarımıza, şeylerimize devam ediyoruz. Ordumuzu çıkarıyoruz yavaş yavaş. Bir tane şimdi şunları indirebiliriz aslına bakarsanız. Bu zaten fazladan oldu. Bir tane burada Bulgaristan alındıktan sonra orayı tutacak olan ordu var. Yani Yugoslavya Savaşı'ndan önce şurada cepheyi tutacak olan ordu. Onun dışında bir de İzzettin Çalışlar'a vereceğimiz İtalya'yı almamızı kolaylaştıracak olan bir ordu var. Buraya şimdi 3 kişi daha ekleyip bunları indirilmesini öne çıkarıyorum. Bu şekilde yani durum. İlk başta yine Bulgaristan'a da alacağız. Sonra Yugoslavya Savaşımızı açacağız. O yüzden askerlerimiz bayağı bir savaş görecek abi bu videoda kesinlikle. O yüzden dikkatli olmamız gerekir diye düşünüyorum. Bu noktada şunları da alabiliriz yavaş yavaş.
Tamam abi, buradan devam. Bu noktada savaşla ilgili research'lara başlamak gerekir. Aynı zamanda hafiften political power biriktirirseniz de güzel olur. Faşistler başa geçtiği anda war ekonomiye geçmek istiyoruz çünkü. Bir yandan o yüzden war support'ta basıyorum kendime nationalism şeyini kullanarak. Bu şekilde yani arttırıyoruz onu. Abi etatizmin olayı şudur. Normalde geçtiğinizde direkt abolish edersiniz. Bir şey fark ettim ki worsening recession'dan sonra her zaman kötüleşmiyor durum. O yüzden bir denemek istiyorum onu bu videoda özellikle. Bakalım nereye kadar kötüleşecek. Ekonomi çöküyor diye giderse artık şey yaparız yani de. İlk önce partial'a sonra war ekonomiyi aldığınızda o zaman ekonomi çöküyor. Mesela direkt partial alırsanız çökmüyor ekonomi. Bu noktada onu test ediyor olacağız bu videoda birazcık. Haydi bakalım. Direkt war ekonomiye geçmeye çalışacağım ama bakalım. Bu noktada bu arada bir kere daha siege treatment yapamayacağız. O yüzden bu 60 gün bitmeden önce retire etmemiz gerekecek Atatürk'ü. Stable şu anda. O yüzden hayatta kalması bekleyeceğimiz şey, buff'ları da duracak üstümüzde. Çok güzel bir durum olacak gerçekten. Bu noktada bu political power'la şu anda ekonomimizi değiştirmemiz lazım abi. O yüzden onu bunun için kullanamayacağız. Zaten 60 gün kalmadan önce yapmazsanız olay olmuyor. O yüzden böyle bir durumda var yani. Nasyonalizm basmaya devam. Birazdan ekonomimizi güçlendireceğiz dediğim gibi, şunu kaçırmamamız lazım. Böyle yani. Evet abi, bu noktada işimizi de hiç zora sokmadan Retire Atatürk diyoruz. Bu noktada görevden aldık kendilerine. Teşekkür ederiz kendilerine. Recep Peker'e geçirdik abi başa şimdi. Recep Peker'in buff'lar tabii ki daha kötü ama işimize yarayacaktır kesinlikle. Political Power gain'i de gayet güzel bu arada. Onun başa geçmesiyle artık war ekonomiye geçebiliyoruz. Şimdi işte bu duruma bir inceleyeceğiz. Şimdi burada çünkü bir worsening recession dalgası çıkacak. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ise kötü şeyler geliyor etatizme kesinlikle ama o kadar kötü değil. Yani etatizmin verdiği buff'lar üstüne bizim elimizdeki war, ne onun adı? War ekonomiden gelen buff'lar gerçekten çok güçlü olacak. Ve şimdi şunu görmenizi istiyorum abi. Bir ayda military factory yapıyoruz şu an. Endüstrimiz o kadar uçacak ki şu an inanamayacaksınız ne kadar hızlı factory yaptığımıza. Gerçekten komik yani bu noktada. Mesela bir Edirne'yi size göstereyim. 4 tane factory'nin aynı anda yapıldığı nokta. 152 günde 4 fabrika yaparız diyor. Tabii ki bu yani etatizmin biraz sonra yiyeceği debuff'la bir tık kötüleşecek ama çok güçlü. Bu olayı yapacağız kesinlikle yeni Turan videomuzda. Duraklamak yok abi. Durmak demek ölmek demektir. Her zaman o Turan videosunu yavaş yavaş geliştiriyor olacağız. Bu taktikleri yavaş yavaş biriktireceğiz abi. En sonunda büyük bir yeni Turan serisi yaptığımızda kullanırız. Bunlara da başlayacağım bu arada önümüzdeki savaşa yardım etsinler diye. Az sonra gelen fokusumuzla da şuradaki uçak araştırıyoruz biliyorsunuz. Uçakları da araştırmaya başlayacağız. Bu noktada da mesela gelişme var.
Eskiden biliyorsunuz Naval Bomber üretiyorduk. 500 tane biriktiriyorduk elimizde. Onları kullanıyorduk. Sonra onlar çöp gibi kalıyordu elimizde. Abi artık onları şu şekilde yapıyoruz. CAS yapıyoruz abi onları. CAS uçaklarına birazcık ben şey koyuyorum. Naval Bombing kapasitesi koyuyorum. Uçakları yine bombalıyoruz yani. Ama uçaklar da çöpe gitmiyor. Ben onları hem cephede CAS olarak kullanabiliyorum. Hem de genel olarak uçak bombalamak için de güzel bir şey oluyor. Böyle bir yere gittik yani o konuda da. Şimdi %12'ye gelmişiz çoktan. Artık savaşımızı açalım. 90 gün içinde başlayabiliriz. Ekipman tabii ki eksiğimiz var kesinlikle. Burada yapacak bir şey yok buna. Savaşımızı yine o çıkarmayla kazanmaya çalışacağız abi. Bu savaş çok zor bir savaş değil açıkçası. O yüzden yapabildiğimizi yapacağız. Askerleri artık eğitimde tutmak istemiyorum. Çok ekipman harcıyorlar çünkü boşa. Bu onluğu şuraya yollayacağım. Onun dışında şu dörtlüyü ve yeni inecek olan askerlerimizi İzmir'e indirelim. Şuradan da onu seçebiliyorsunuz. Bakın şu gri şeye tıklıyorsunuz. Buraya sol tıklıyorsunuz Emre. Şimdi atadığımız herkes, bakın bastım. Direkt oraya gidecekler. Süper bir olay gerçekten. Onun dışında bu geri kalanlarla da shift'e basılı tutup bunların hepsini seçtiğimde çıkarma emri diyeceğim. Şuradan şu ikisine diyeceğim. Bunları teker teker çizerseniz daha hızlı olur da zaten zamanımız var. O yüzden şu şekilde yapabiliriz. 7 Division oradan gidecekler abi. Süper. Şuradaki emri de sildik mi? Her şey tamam. Şimdi ben sizi Bulgar Savaşı'nda göreyim abi. Evet abi, şimdi yapacağımız önemli bir şey daha var. Bu noktada duplicate diyeceğiz ve bir tane elit birimi oluşturacağız. Elit piyade tümeni abi. Bunun görevi de aslında silahları toplayıp savaşları yapmak olacak. Çünkü herkesin silahı olamayacak belli ki yeni ordumuzda. Bu noktada mesela Fahrettin Altay'ın askerlerine aynı zamanda Towed Artillery de vermiş olacağız. O da güzel bir haber gerçekten. Hafif eğitirsek de hepsini yeniden 3 seviye çıkarırız. Bu noktada yine bakın kontrol, shift ve sol tık yaptığımda bunların 3 seviye olana kadar eğitilmesi lazım. Bu noktada mesela 17. piyade tümeni şu anda eğitimde olmamalı. Neden? Çünkü şu anda 3 seviye olmuş zaten. Her neyse, bunlar yavaş yavaş eğitilecekler. Savaşımızı açacağız biraz. Ve savaşımızı açıyoruz. Haydi bakalım. Uçaklarımızı da getirsek fena olmaz buraya. Bulgarlarla savaşacağız abi. Yugoslavlarla ama bir süre savaşmayacağız. Sadece CAS bassak daha iyi bu arada. CAS basalım. Aynı zamanda yavaştan çıkarmamızı yollayacağız da. Siz bir dalın bakayım. Geçebiliyor muyuz bir görelim. Geçmemiz bir tık zor açıkçası burayı. Hafif geçebiliyorlarmış bile görünüyor. Çok iyi. Yürüyün abi, çıkarmayı yapalım. Bir yandan research. Silah bul. Silah bulmak önemli çünkü silahları erkenden buluyoruz abi. Buna da erkenden başlayabiliriz. 300 günden bir şey olmaz. İnelim arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şeyi de bastılar. Yeteneği de bastılar. Bu noktada sıkıntı yok.
Bu noktada sizi sıkıştırmalarına izin vermemeniz lazım. Kombatta tutarlarsa çünkü sizi yürüyemiyorsunuz kombat bitene kadar. Böyle bir durum var. Yalnız şu dağcıların da portları tutması güzel bir şey olur. Portları tutun hocam siz de. Dağcı şeyleri, atları sıkıştırmasınlar şurada. Tamam, sıkıştıramadılar zaten. Tamam, zaten yavaştan bitti gibi bu savaş. Burayı kırdığınızda az çok bitmiş oluyor bu savaş açıkçası. Bulgarlar sizin ordunuza cephede dayanamıyor. Orduları küçük. Gerçekten yetmiyor yani heriflerin ne yaparlarsa yapsınlar. Bu noktada şimdi ben demin şeyi yaptım. Burada 5 XP gerekiyormuş. O yüzden onu yapamamıştık. Yapalım şimdi. Organizasyon debuff'ımız da kalktı. Uçağa devam abi uçaktan. Hop. Yap onu. Bundan da yapalım. Bombuzu da yaptık abi. Tamamdır. Buradan sonrasını aslında ne yapacağımızı biliyorsunuz. Improve Relations atıyoruz abi. İkisine de bunların attık. Şimdi birazcık beklememiz lazım improve olsun diye. Buradan yürümeye devam. Şimdi bu elemanların aslında hepsini şuraya alabiliriz. Bu orduya artık orada ihtiyaç yok. Şeyi de silelim. Sizin emrinizi de silelim. Boşu boşuna dağınıklık yaratmasın abi. Düzenli tutmanız lazım abi haritanızı. Harita düzenli olursa her şeyi görebilirsiniz. Nerede ne oluyor. Düzenli tutmazsanız haritanızı olmaz yani, göremezsiniz. Karmaşık olur oyun. Gereksiz yere karmaşıklaştırmaya gerek yok bence bu oyunu. Şunu şu an yapamayız. Çünkü şu an Yugoslavya'nın üzerinde garanti var. Bizim de üzerimizde garanti var ama yani şey olur. Garantiyi kaldırıyor o fokus. Üzerimizdeki Romanya garantisini. O yüzden savaşa girer bizimle Romanya. Onu istemiyoruz abi şu anda. Henüz o kadar kafayı yemedik. Bir gün olur da onu yaparsak bu sözlerimi unutun. Ama yani onu yapmayacağız. Onun yerine İtalya'ya dalacağız abi bugün. O da bence benzer derecede bir manyaklık. Zaten Romanya ile dalaşıyoruz biliyorsunuz Yunanistan sayesinde. Tamamdır. Şimdi bunlar bir cepheye yerleşsinler. Tamam mı? Bunlar bir yerleşsinler cepheye. Bir saldırmayı bırakalım öncelikle. Saldırma zamanı bitti çünkü. Relation'larımız 60'a çıkmış. O zaman Yugoslavya'ya atıyoruz hemen Justify'ı abi. Yolladık. Yugoslavya İngiltere garantisi yediğinde aslında sizin oyununuzu yok edecek tek ülke. Onun dışındaki ülkelerde sıkıntı olmuyor İngiltere garantisi de. Onlarda oluyor. Çünkü İngiltere garantisini götürmenin yolu üzerinizden Romanya garantisini kaldırmak. Böyle ilginç bir mekanik yapmışlar abi. Bence harbiden ilginç bir mekanik gerçekten yani. Her neyse, şimdi buraya asıl tutacak olan ordumuzu getiriyoruz. 10 kişiler ama tutarlar diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü karşındaki Bulgar ordusu da gayet küçük. Çok bir şey yok içlerinde. Bunları mesela şöyle bir şey yapsak.
Daha da rahat tutabilirler. Bu orduya ihtiyacımız olacak çünkü buraya Fahrettin Altay'ı buraya sıkıştırmak istemiyoruz. İspanya diyorum. İtalya için bize lazım abi. İtalya için lazım bize gerçekten. Şimdi bu onluk buraya yerleştiyse güzelce çekelim abi sizi buradan. Sizi de İzmir'e alalım mı? Sizi İzmir'e almayalım hadi. Sizi başka bir yere alalım. Getirelim sizi de şuraya yerleştirelim abi. Antalya'ya gelin siz de. Tatil yapın birazcık. Değil mi? Kapat şunu da. 10 Division'ın üstüne bir general koyalım. Kazım Orbay bu noktada iyi bir tutucudur. Tamamdır abi. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Yugoslavya Justify'ini bekliyoruz şu anda. Yugoslavya Justify geldiği anda açacağız savaşı. Sonra Arnavutluğa Justify atacağız. Arnavutluk Justify'ini attığımızda Yugoslavya ile çoktan savaşta olmamız gerekiyor. Sebebi şu: Arnavutluğa kesinlikle neredeyse, neredeyse diyorum kesinlikle, mantıksız bir cümle aslında ama buraya garantiyi atacaklar moruk. O yüzden o garantiyi yiyeceğini bilerek aslında Yugoslavya ile çoktan savaşa girmiş olman iyi olur. Çünkü Yugoslavya'ya da dönme ihtimali var o garantinin. Sıkıntı olur yani sizler için. Gereksiz yere Yugoslavya'yı kaybedersiniz. Öyle bir şeye gerek yok. Onun dışında uçaklarımızda birazcık daha engine'de bulabiliriz. Bekliyoruz yani abi şu anda, evet. Bu durum bu şekilde şu anda. Fabrika yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 40 günde yapıyoruz artık. Etatizmin üzerimizde buff'ları var. Birazcık stability'mize kötüleştiriyor. Sıfır stability'deyiz şu anda yani ama for ekonomi üstüne etatizmin buff'ları gerçekten fena değil bence yani. Bayağı yardım ediyor bizim şu anda endüstrimizi geliştirmemize. Buradan Republicanizm basarak %2,5, 2,5 çıkacağız bakalım. Bir şekilde artıracağız stability'mizi. Görelim. Şimdi bu noktada İtalya'dan military access isteyeceğiz abi. Bunu veriyorlar bize şu anda çünkü faşistiz. Aynı zamanda elimizde böyle bir focus var. Bunu tamamladığımızda da onlarla yeniden bir dostluk tarzı bir şey yapabiliyoruz. O da güzel. Şimdi bunu bir bitirelim. Hızlı bir şekilde. Savaşımızı bir açalım. 80 tamamdır. Declare War açtık. Süper. Her şey gayet güzel gidiyor şu anda. Sonraki hedefimiz de abi Arnavutluk olacaktır. Bu noktada şimdi Fransa'ya yeniden bir garanti atsak güzel olur. Garanti diyorum. Improve Relations. İngilizlere de atalım da İngilizler genelde Arnavutluğu koruyorlar abi. Böyle bir şeyle karşılaştım testlerimde yani. 100 gün içinde şimdi Arnavutluğa savaş açabiliyor haline geleceğiz. Peki bu stratejinin tüm olayı nedir abi? Bu adam neden İtalya'ya dalıyor? Nasıl alacak oğlum İtalya'yı? Yani çıkarma mı yapacak? Paratrooplayacak mı? Abi çok basit bir şekilde alacağız İtalya'yı. İtalya'nın içine sleeper cell yerleştireceğiz. Tamam, bizim lavuklar abi. Şimdi İtalya, bize military access vermişsiniz falan. Geçecekler abi İtalya'nın içine. Arnavutluğu koruyorlar biliyorsunuz. Arnavutluğu korudukları için de bu noktada biz bunlardan çok rahat bir şekilde ülkelerinin içine access alacağız. Ve bu accessle beraber Ne oluyor lan? Ver abi bana. Bu aksesle beraber çok güzel ülkelerin içinde olacağız. Her türlü istediğim şeyi yapabileceğiz. Logistics Fulfillment'ım kafayı yiyor abi şu anda. Tren yapmamı istedi. Yaptım. Birazcık da galiba şimdi konvoy yapmamı istiyor. Onu da yaparız abi. Krom verelim İtalyanlara. Bu kadar ordu yapmamızın sebebi aslında İtalyanların ülkesinin içinde bile olsanız kazanması o kadar kolay değil. Çünkü büyük ülke yani küçük değil sonuçta bunların ülkesi. Almamız lazım ama her şeyi. Durum böyle. Şimdi buradan şunu yapacağız öncelikle. Sonrasında da İngiliz garantisini alacağız. Bakalım Arnavutluk şu ana kadar aslında garanti yemedi. Ben yemesini bekliyorum her türlü. Yani bir planımız var bu konuda, hiç merak etmeyin. Gerekmezse kullanmam İngiltere garantisini. Yani elimizde bir joker olarak durur açıkçası. Hiç problem olmaz benim için bu durum. Ama ve lakin gerektiğinde kullanacağız kesinlikle. Bakalım belki de yemez. Göreceğiz. Yerse de zaten yöntem belli arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Burada Macaristan'ı kaybetmek bir korkumuz. Macaristan çünkü zamanında alamayabiliriz. Anlıyor musunuz? Çünkü zamanımız çok kısıtlı olacak muhtemelen. Şimdi mesela 30 gün içinde Arnavutluğa savaş açacağız. Bu ne demek? İtalya ile savaşa gireceğiz demek. İtalya'yı çok hızlı düşürmeyi bekliyorum. Açıkçası İtalya zaten uzarsa sıçarız. İtalya uzarsa zaten reset. Bu şekilde yani durum. Çok bilmiyorum fark ettiniz mi? Çok stresli bir oyuna dönüştü bu oyun. Zaten stresliydi. Şunu al bunu al falan diye. Şimdi daha da stresli. Ben bir de ilk kez yapıyorum adam gibi bunu. O yüzden bakalım, umarım çalışacak. Çok heyecanlıyım şu an. Bakalım olacak mı? Hadi abi. 12 gün kaldı. İngilizler garantiyi atmadı bile. Müthiş. Gerçekten müthiş. Oldukça güzel oldu. Bakın bu ordumuz çok işe yarıyor burada. Fahrettin Altay gibi bir adamın orada sıkışmasını engelledi gerçekten yani. Mükemmel gerçekten, bu mükemmel. Ve de gördüğünüz gibi açma hakkımız geldi. Bastık. İngilizler atmadı garantiyi. Ve de bam. Haydi bakalım. Haydi bakalım bu savaşı yönet. Haydi Yusuf bu savaşı yönet. Şimdi bunların garnizon emirlerini şu anlık bozmayacağım. Bir savaşalım bakalım olduğumuz yerlerde. Ondan sonra ise bunlara bir emirler vereceğiz bakalım. Direkt kazanabiliriz savaşı. Göreceğiz bu işi açıkçası. Askerlerimin çok ölmesini istemiyorum bu noktada. Bakalım, bakalım. Bakıyoruz şu anda aktif olarak. Şimdi İtalya %63 towards capitulation. Peki abi. Peki abi. Biz o zaman buraya bir askerlerimizi güzel bir dizelim. Bana bir iki saniye ver. Evet abi, açık konuşmak gerekirse birazcık hezimete uğradık. Ama bu açıkçası bizim rotamızın, stratejimizin faillamasındansa benim birazcık daha bir şeyleri yapmamamdan dolayı oldu. Bunu birazcık daha mükemmelleştirdiğimizde çok daha güzel bir rotaya dönüştürebiliriz. Şimdi yapmamız gereken ve yapmadığımız neler vardı? Bu hataları nasıl düzeltebiliriz? Buna bakmak lazım. Öncelikle ilk yaşadığımız pozisyon kötü değildi.
Ama burada düşüremedik abi ilk anda. İlk anda düşürmemize yardım edecek olan bir şey bunların üzerine Collaboration Government yapmak olurdu. Bunu kesinlikle yapmalıydık. Bu şekilde denemek lazım. Bu şekilde az önce yaptığımız halde bile alabiliriz muhtemelen. Collaboration Government'ımız fullenseydi bunlar üzerinde. Ki savaşa girmeden önce de fullleyebildiğiniz için kesinlikle yapılabilecek bir şey. Hiç problem yok. Yeni Turan serimizde bunu kesinlikle yapıp gireriz bunlara. Üstüne abi şöyle bir şey yapabilirdik. Bir sürü küçük division hazırlayıp ondan sonra bunları ülkeye aynı şekilde garnizon emriyle koyabilirdik. Birlik division'lar hazırlayarak yani. Mesela şu şekilde alırdık abi. Küçücük bir division tasarlardık. Bunu ben geçen hoi4 mekanikler videosunda yapmıştım biliyorsunuz. Bundan tasarlayıp ondan sonra elimizde böyle 72 tane falan olduğunda bunları her yere yayıp o şekilde oraları almaya çalışabilirdik. Üstüne ben kaliteli askerlerimi saçma sapan yerlere yolladığım için mesela Torino'ya yollamışım. Niye? Çünkü Victory Point var Torino'da ama Torino'yu almamız imkanlı değil yani bu noktada. Bakın 6 tane askeri kalmış sadece bu elemanın ki çok savaşmadım bile aslında o ilk sahneden sonra. Şöyle bir durum var. Ben İtalya anakarasına çıktığımızda direkt kazanırız diye düşünüyordum. Ama böyle olmadı çünkü İtalya'nın çok fazla division'ı var gerçekten şu anda. Böyle bir durumda dediğim gibi birkaç şeyi hazırlamamız gerekecek. Öncelikle Collaboration Government'ın fullenmesi lazım. Sonrasında kaliteli askerlerimizin İtalya'ya bu şekilde ineceksek bile güzel yerlerde olması lazım. Bu açıdan ben şunu düşünüyorum. Ya kuzey ya da güneyi seçip oralara konuşlanmak mantıklı olabilir. Bu noktada muhtemelen güneyi almak kendimiz savaşarak çok daha zor olacaktır. O yüzden kuzeye konuşlanmaktansa güneye konuşlanmak daha mantıklı olabilir. Bu noktada mesela bir sürü küçük küçük division'ımızı buralara yığdığımızda anlık bir saldırıyla hepsini almaya çalışabiliriz. Savaşa ilk girdiğimizde %63 towards capitulation'lardı abi zaten. Dediğim gibi bir collaboration government'ta hallolabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Yapılmayacak bir şey olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Üstüne Yugoslavya ve Bulgaristan'ı da alacağımızı düşünüyorum. Bu noktadan sonra Yugoslavya ve Bulgaristan'ı İtalya'sız alabiliyorduk zaten. Bu şekilde alamamamız için herhangi bir sebep görmüyorum. Burada bir incelik var. Şuradaki cepheyi mesela bizim ittirmememiz lazım Türkler olarak. Burada birkaç tane İtalyan'ı sıkıştırsak, şu kısmı tutsak açıkçası burada. Hatta burada bakın portu da tutmak istemişim. Belki Victory Point'ten kazanırız diye ama bu Victory Point'i bırakıp aslında şurayı tutarak biz hem Yugoslav ordusuyla da uğraşmak zorunda kalmayız bu açıdan. Evet abi, ben bütün bu videonun bir fail olmasını istemedim. Videoyu sonuçta yüklemek istedim. O kadar çektik, anlattık. Videonun içindeki her şey yanlış değil. Sadece son yapmak istediğimiz şey failladı birazcık. Açıkçası bundan sonra çok devam etmeyi planlamıyordum. Çünkü bundan sonra Yugoslavya, Macaristan bu bizim klasik rotamızın devamı. Bu sadece aslında şunu sağlıyor bize. Normalde biz Bulgaristan ve Yugoslavya'yı aldıktan sonra ve Macaristan'ı aldıktan sonra yaklaşık bir yıl, 1,5 yıl sadece duraksıyorduk burada. Çünkü şöyle bir şey oluyordu. Almanya savaşa girene kadar ben Yunanistan'a giremiyordum. Çünkü burada Fransa'dan garanti yiyoruz biliyorsunuz. Ve bu bizi çok bozuyor gerçekten. Mesela burada da atalım bir tane Justify. Direkt atacaklardır muhtemelen Fransızlar.
İngilizler attı mesela. Ben Fransızların da burada atmasını beklerim. Bilmiyorum atacaklar mı ama savaşın sonlarına doğru belki de atacaklardır. 10 günlük Justify var gerçi de. Bilmiyorum, bir şekilde oradan koparsak bile kolay değil yani. Fransa garantisi kesinlikle yiyebiliyorsunuz. Biz şu anda yemiyorsak bile. Bu noktada Romanya'yı falan da almamız gayet zor olacaktı. O yüzden günün sonunda şunu söylemeye çalışıyorum yani. Bu şekilde oynadığımızda abi, birazcık daha temiz oynadığımızda, kalan hataların da üstesinden geldiğimizde elimizde bütün stratejimiz o Balkanlardaki şeylerin üstüne Arnavutluk ve İtalya olacak. Bu noktada İtalya'yı Aksis'e girmeden önce yenmemiz için başka herhangi bir yol yoktu neredeyse. Direkt gidip tak diye savaş açmak zorunda kalıyorduk. Çünkü Yugoslavya'yı aldığınızda İtalya zaten Aksis'e girmiş oluyor. Böyle bir pencerenin içindesiniz siz aslında. O yüzden zaten çok dertli bir iş İtalya'yı almak Türkiye olarak. Elimizdekilerden feragat etmeden, ki benim zaten orijinal isteğim buydu. Çünkü ben Balkanları almayı tercih ederim İtalya'yı almaya. Biliyorum birazcık şaşırtıcı bir şey ama günün sonunda zaten ben İngiltere'yi alabiliyorsam gerçekten de Balkanları almayı tercih ederim bu noktada. Ama Balkanları ve İtalya'yı alabiliyorsak tabii ki daha iyi bir durum. Bu noktada da bunu yapacağımızı düşünüyorum sonraki Turan videomuzda. Buysa böyle Turan deneysel tarzı bir şey oldu. Hoi 4 deniyoruz falan tarzı bir seri yapabiliriz belki. Bakalım, umarım hoşunuza gitmiştir. Yine de abi bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bu noktada etatizmim ben mesela çok daha işlevli bir şey olabileceğini görmüş oldum bu videoda. War ekonomiye geçtiğimizde erken bir şekilde etatizmi de tutabildik ekonomimiz çökmeden. Oldukça güzel oldu bence. Bu noktada önce partial'a geçip sonrasında war ekonomiye geçmeye çalışırsanız ekonominiz iki kere problem yaşayacağı için çöküyor. O yüzden bu şekilde bir rotaya gitmeniz daha mantıklı olur bence. Bu şekilde abi. Bakalım. Başka hataları da yakalarız muhtemelen yeniden denedikçe ben bunu. Ama onları gördüğümüzde onlarla da uğraşırız. Aynı zamanda bu rotada CAS de yapmak istiyorduk. Çok CAS'e girişemedik ben buradaki savaşla uğraştığımdan. Şimdi mesela yapacağımız o uçağı size göstermeye çalışayım. Bu noktada mesela üzerine CAS koyacağız kesinlikle. CAS Weapons'dan Small Bomb Bay koyacağız mesela iki tane. Üstüne burada daha çok şey ekleyemiyoruz şu anda. Neden? Çünkü uçak muhtemelen çok şey değil. Çok büyük değil bu noktada. Birazcık daha geliştirmemiz gerekiyor belki de ama Naval Bomber koymamız gerekecek abi bunun üstüne. İkisi aynı zamanda kullanılamayacak diyor. Benim için burada bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Naval Attack'ta kullanabiliyoruz bunu. Aynı zamanda CAS için de kullanabiliyoruz. İkisi için de optimal olmayacak belki ama uçağı birazcık daha geliştirdikçe aslında buna daha çok yeni silahlar ekleyebileceğiz. Bunu gitgide geliştiririz yani. Ama bizim amaçlarımız için zaten bir sürü uçağın olması ve onların bombalayabiliyor olması yeterli olur bu noktada. O yüzden bu şekilde bir plana da gitmek istiyorum. Öyle bir şeyimiz de var yani.
Yeni Turan serimizi yaptığımızda bunların hepsi işlevsel olacaktır. Bu videodan da dediğim gibi bir şey öğrendiyseniz, hoşunuza gittiyse sıkıntı yok. Zaten her videoda da World Conquest yapamayız anasını satayım. Ama duraksamak yok abi. Duran ölür. Ben her zaman ileriye gitme taraftarıyım. Biliyorsunuz zaten kaç tane yayın yaptık Turan kuracağız diye. Onların hepsinde de neredeyse failladık. Ama hepsinde bir şeyler öğrendik abi. Ben bir şey öğrendiyseniz hata değildir diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Bu oyun kolay değil abi. O yüzden zaten oynuyoruz. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. İyi günler.